Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde 60 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemlerle sizler de bedava 60 TL para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, sitemizin ismi mmgnews.info. Açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kesinlikle benim referans linkimden buraya kayıt olmayı unutmayın. Şimdi oluştur butonuna tıklayarak buradan bir telefon numarası ve şifre girdikten sonra doğrulama bağlantınızı girebilirsiniz. Ben buraya sallamasyon bir telefon numarası ile girdim. İsterseniz kendinize sallayabilirsiniz. Herhangi bir doğrulama kodu almıyorsunuz. Öncelikle hızlı bir şekilde girişimi sağlıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla girişimi sağladım. Aşağı doğru kaydırdığımızda MMG'nin burada yayınlamış olduğu videoları görüntüleyebilirsiniz. Ben buradaki videoları sizlere gösteremiyorum. Telif hakkı olduğundan dolayı kendiniz de bakabilirsiniz. İnşaat videoları var. Ben kendim incelemiştim zaten. Ürün bölümüne tıklayarak buradan ürünleri satın alarak para kazanabiliyorsunuz. Kesinlikle sizlere herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım yapacaksanız kendi iradenizle yapmanız gerekiyor. Burada mesela maden geliştirme projesi 1 diye bir proje bulunmakta. Fiyatı 500 TL, günlük getirisi 25 TL, toplam 2,5 milyar bizlere getiri getirtiyormuş. Mesela burada 3. proje bulunmakta. 800 lira yatırırsanız günlük 56 lira, toplamda 5.6 milyar para kazanabiliyorsunuz. Mesela burada 6 numaralı proje var. Sizlere günlük 100 TL para kazandırıyor. Fiyat 1000 TL'ymiş, burada yazıyor zaten. Toplam geliri de görüntüleyebilirsiniz. Toplam gelir de bizlere 10 milyar para veriyor. Bunlar daha açılmamış, bilginiz olsun. Paketler güzel. Ben ileriki vakitlerde yatırım yapacağım. Sizler de yapabilirsiniz. Site daha yeni açıldı. Bu arada sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Sizlere herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Bu tür sistemler kapanabildiğinden dolayı herhangi bir yatırım tavsiyesi veremiyoruz maalesef. Kendiniz yatıracaksanız kendi sorumluluğunuzun altında yatırabilirsiniz. Benim takım butonuna tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet ederek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan sizler de gelir elde etmek istiyorsanız sadece şuradaki referans bağlantınızı kopyalamanız ve paylaşmanız yeterli olacaktır. Level 1, Level 2, Level 3 kazançları burada bulunuyor. Komisyonlarınızı ve gelirlerinizi buradan görüntüleyebilirsiniz. Burada ne kadar yüzdeli kazanabileceğinizi de görüntüleyebiliyorsunuz. Ben bölümüne tıklayarak burada gördüğünüz kadarıyla hesabınızın numarası çıkıyor işte. Ne bileyim, proje çıkıyor, para çekme çıkıyor, bir ton şey çıkıyor. Buralar sizlerin kafanızı karıştırmasın. İsterseniz Türkçe diline de çevirebilirsiniz. Çevirdikten sonra öncelikle banka hesabı bölümüne bağlıyorsunuz. Burada IBAN'ınızı yazıyorsunuz, bankanızı yazıyorsunuz, adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Göndermek butonuna tıklayarak öncelikle buraya bir banka hesabınızı kaydediyorsunuz ödeme alabilmek için. Benim siparişim bölümüne tıklıyorsunuz. Siparişler bölümü burası. Az önce zaten sizlere göstermiştim. Burada satın aldığınız işte ürünler bölümünde satın aldığınız şeyleri görüntüleyebiliyorsunuz. Burası da pek önemli değil. İsterseniz Telegram müşteri servisine veya resmi kanala buradan ulaşabiliyorsunuz. Benim siparişim bölümünü gösterdim. Şimdi sizlere para çekmeyi göstereceğim. Para çekmek için öncelikle banka hesabınızı ekleyip ardından direkt withdraw butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Burada 260 TL'lik bir ödeme alacağım. Şöyle sizlerle beraber yazıyorum.
Yazdıktan sonra çekilme butonuna tıklayarak sizler de buradan ödeme talebinizi gönderebilirsiniz. Şu anda ödeme talebiniz ekranlarınıza gelmiştir. Sizler de bu şekilde ödemenizi buradan alabilirsiniz. Sistem şu anlık güvenilir. İsterseniz kendinizi bir açıklamalar kısmındaki linkten inceleyebilirsiniz. Dekontu zaten ekranlarınıza koymuşumdur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.